Duydular buradan ya.
Geçti. Oha. Çok iyi. Gol be!
Gol be!
Ulan stoperler!
Vallahi stoper attı be, vallahi stoper attı be.
Yemin ediyorum stoperler atamıyor dedik, attı be.
Şaka şaka bak.
İşte bu be. Yemin ediyorum
Emirhan attı, Emirhan.
Geçen seneden beri stoperler gol atamıyor dedik. Yine şey attı. Helal olsun lan Emirhan sana. Aferin lan.
Güzel arkada çok güzel kafa.
Çok güzel.
En iyi topçu. Gitti.
Ama paslaşarak kullandı. Bu kadar basit abi. Şu şu şey, şu geri zekalı geri zekalı top açıyorlar. Güzel orta yaptı da.
Bak şunu çok iyi yaptı. Bak. Bak.
Çok güzel orta.
Abi kalecinin uzanamayacağı yer. Bak görüyor musun?
Tabii yani.
Kaleci nasıl şeyde kaldı? Tereddüt. Öyle bir
Aç. Vur. Gol. Gol be! Emirhan!
Beşiktaş öne geçiyor. kırk üçüncü dakika. Artur Masuaku en arkaya
İlk yarı bitmeden mükemmel bir gol attık. Masuaku bugün çok iyi arkadaşlar.
Bu sezon beşinci asistini yapıyor Artur Masuaku. Orta pozisyonu arıyor. Masuaku attı çalımı.
Masuaku gol.
Gol be! Gol!
O kaleci orada zıpladığı anda tamam mı? O topu
Emirhan! Sıcaksın.
Kaleci orada zıpladı.
Dur Beşiktaşlı olarak bir heyecanım var.
Evet ne konuşayım ya. Tamam hadi, tamam hadi. Uzun süre sonra golü gördün ya. <laughs>
Vallahi Emirhan. Ama bak ne dedim? Bir kaleyi tuttursak gol olacak dedim. Bak tutturduk.
U F O gören masum köylü gibi.
Masuaku.
Ama kaleci kaleci orada bak zıpladı ya. Dedim tamam bu gol yani.
Masuaku.
O belli zaten. Masuaku'nun bu arada performansı ya Sivas için çok kapanıyor ya.
Masuaku'nun asistiyle.
Ya bu Beşiktaş'a karşı tamam.
Tamam kapansınlar.
Kapanırsın ama.
Bak açtık. Şimdi istedikleri kadar açılabilirler.
Hey senin çen. Bu arada özlemişim ha dalga geçmeyi.
Ay.
Valla gerçekten özlemişim. Normal, normalde.
Chamberlain topu çembere sokamadı diyebilir miyiz kasap?
Diyebiliriz.
Bu üç günlük tatilde de Kıbrıs'a gittim. Kıbrıs'ta da kavşağa çember diyorlardı kasap. Bu da böyle bir bilgi.
Çember değil mi peki?
Daire.
Yuvarlak.
Aha.
İçime doğdu. Emirhan Topçu.
Topçu mu be?
Yakışır Emirhan'ıma be.
Daha var ya o top böyle gelirken zaten ben ooo demeye başladım çünkü hissettim.
Ya şu maçta bile bir sıfır. Sabaha kadar oynansa şu maçın ilk yarısında gol çıkacağını düşünmüyordum.
Ben de düşünmüyordum.
Ama işte duran top.
O zaman-
Ama bak Mario, Mario mu açtı onu? Yok Masuaku açtı. Masuaku çok şaşırtıyor ya. Vallahi şuna
Ali Şaşal zaten topu çift görüyor oğlum. Yanlışı tutar o. Sen şu sürekli şut çek. Bak bu çocuktan kanat olur. Masuaku'yu bence bir kanatta denesinler ya.
Oh şu tabak ya. Fener'e ne gol attıydı. Immobile'ye yazdılar ama bu attı. Helal olsun. Hadi lan.
Bu Fakof'u artık şey yapmışlar ha.
Vur! Al! Gol! Al! Al Emirhan mı? Topçu. Emirhan top topçu.
Adam!
Topçu oğlum. Bombardıman. İşte bu. Hepinizin yattı oğlum. Hepiniz yattınız ağlayabilirsiniz. Beşiktaş Büyüktaş.
Bu şimdi topçu mu?
Topçu bu.
Ben de piyade. Biz de hiçbir şey yapmıyor. Bu duran topu olduk hemen bir sıfır oluyor bizim maçta. Sizin
Mustafa nefis döndü.
Aha.
Mustafa ceza sahasında. Mustafa.
Penaltı! Penaltı bu!
Penaltı. Penaltı.
Penaltı Helal olsun Mustafa be!
Helal olsun be. Helal olsun be.
Dakika. Beşiktaş penaltı.
Aferin lan.
Aferin lan Mustafa.
İki oyuncu. İşte burada.
Bak.
Bu ani dönüş. İki oyuncu
Burada çok güzel topu sürdü ya. Penaltı.
Çok net.
Çok net. Atarsa
Oh, çekmiş.
Çekmiş çekmiş.
Mustafa Erhan Hekimoğlu yerde.
Penaltıya bakamazlar canım, çok net penaltı.
Joao Mario ve Ali Şaşal.
Hadi Joao Mario.
Vur diyor oğlum, vursana.
Böyle bir şey yok ya.
Joao Mario.
Gol be!
Gol be!
Gol be!
Gol! Gol! Gol!
At at daha çok karat. Atsana daha çok karat.
Atla!
Ne oldu Sivas, ne oldu?
Atla! Atla! Aldı! Geçirler geçerler! Geçerler! Geçerler!
Ne oldu be?
Ali Şansalan.
Sarı kart verecek.
Tamam hareket yaptı diye.
Çık çık penaltı.
Kaldı Mustafa penaltı. Mustafa Erhan Hekimoğlu Penaltıyı.
Penaltı. Aferin Mustafa Bey.
Dakika.
Resmen tek başına gitti penaltıyı aldı be adam. Aferin oğlum.
İki oyuncudan kurtuldu. Girdi ceza sahasına. Penaltıyı alıyor Mustafa.
Hadi Mario.
Joao Mario geliyor. Joao Mario ters köşe.
Gol be!
Nefis bir penaltıyla iki sıfıra getirdi Joao Mario. İşte Joao Mario.
Ya bu kadar kan atılır mı ya?
Penaltı.
Aferin Mario.
Şaşal ayrı köşelerde. Uzun top.
İyi top.
Kar topu niye atıyorlar ya?
Boş ver şimdi kar topunu ya. Ona mı takıldın ya? Penaltı atıyor şu an Joao Mario.
Atmasın, adamın konsantrasyonunu bozuyor. Baksana adamın önüne atıyor ya.
Hadi.
Joao Mario geliyor.
Joao Mario vurdu, gol oldu.
Hadi gol Ters köşe ne oldu?
Ne oldu? Atın şimdi. Atın diyor. Böyle atın diyor.
Hadi atın. Gönder gelsin diyor.
Sarı kart. Sarı kart yiyecek şimdi.
Beşiktaş formasıyla.
Sarı kart yiyecek. Atın dedi ya.
Niye abi atıyorlardı, atanı at, atın diyor adam da. Niye sarı kart veriyorsun ki abi?
Yok.
Kartı elinde.
Kartı vermek zorunda çünkü şeyle e, taraftarla şey yapamazsın. Diyalog kuramazsın.
Sarı kartı gösteriyor.
E, tarafta ya şimdi bir şey diyeceğim.
Ayağına yok ama çekiyor. Aa penaltı.
Var mıydı ayağına müdahale?
Saçmalama ya.
Ayağı kendi çime takılmış ayağı.
Ne çime tak? Arka ayağına müdahale ediyor ya.
Joao Mario topun başında arkadaşlar.
Mario atar. Mustafa'ya Abi atar
vereydiler.
Ha, Mustafa'ya bırakacaktı.
Mario.
Mustafa Atay'dı abi, adam kendi kazandırdı. Bu atamaz ki.
Ters köşe.
Atar oğlum atar.
Bravo.
Bilo totemin tutmadı kardeşim. Atamaz atamaz totem patladı.
Ya abi konuşuyor lan.
Ve maç da bitiyor arkadaşlar. Beşiktaş iki sıfır kazanıyor.
Güzel güzel güzel, hak ettik bu maçı arkadaşlar, hak ettik.
Sivas hiç hak etmedi. Sivas puan bile hak etmedi bu arada şu maçta.
Aynen abi, şaka maka bir yana biz hak ettik bu maçı. Belki çok bir atak
Çıkmadan önce başla.
Avrupa Ligi'nde gol attı. Türkiye Kupası'nda gol attı.
Aha.
Başla.
Her yandan vay ben öleydim. Sekiz aylık köpek yine gol attı.
Hocam hadi işaretini ver.
Oğlum.
Verdi verdi. Verdi verdi verdi.
Veriyorsun. Vay ben öleydim. Var niye atıyorsunuz oğlum çocuğa? Sapla lan, şunların inadına sapla. Aa! Joe Mario topçudur, topçudur, topçudur.
Vay ben öyleydim lan. Helal olsun lan. Türkü söyleyen çocuk.
Veriyorsun. Vay ben öleydim.
Adamlar kartopu atıyor.
Allah.